Evet, sunumu hazır. Harika bir börek. Çıtırtısını duyardırsınız doku testi. Çok çok güzel olan bir börek. İnan çıtır çıtır bayılacaksınız. Afiyet olsun yapanlara. Hemen bu akşam deneyin. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Size öyle börek, bugün öyle güzel bir börek yapacağım ki bunu yemeye doyamayacaksınız. Bunu isteyip hazırlayıp streçleyip dondurucuya da atabilirsiniz. Misafiriniz geldiğinizde hemen yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir börek. Bismillah başlıyoruz. Burada yüz gram, yüz elli gram, yüz gram kıymam var. Ama isteyen üç yüz gram, dört yüz gram, beş yüz gram bütçeye göre fazlalaştırabilir. Ben yüz gram koydum. iki baş soğanım var doğradığım. iki tane patatesim var. Tuzum, karabiberim, e, kırmızı biberim var. Bu da yufkam için altı tane yufkam var. Yufkam için bir su bardağı zeytinyağı, sıvı yağ, bir ayçiçek yağı, bir, üç tane yumurtam var. Şimdi başlayalım. Önce harcını hazırlayacağız. Bir çay bardağı sıvı yağımı koydum. Bol istiyorum yağını. İki baş soğanımı koyuyorum. Soğanlarım biraz ölsün. Şimdi yüz gram kıymam var. İstiyorsanız siz bunu iki yüz yaparsınız, üç yüz yaparsınız. Benim yüz yüz elli gram kadar kıymamı koyuyorum. İki tane patatesimi rendeliyorum. Şimdi iki tane rendelediğim patatesi koyuyorum. Tuz, kırmızı pul biber, karabiber. Karabiber çok yakışıyor buna. Harcımız hazır. Şimdi soğutmaya koyuyorum. Biraz soğuduktan sonra soğuk olması lazım. Yufkamı yırtmaması için. Kapatıyorum. altı adet yufkam var. Bu yufkama sürmek için için harç hazırlıyorum. üç yumurta kırdım. bir su bardağı sıvı yağım var. Ayçiçek yağı. Azlı patatesi rendelediğimde sanki bütün kıyma gibi oldu. Ama isteyen daha fazla, isteyen hiç koymayabilir. Ben bu kadarını yakıştırıyorum. Çok güzel oluyor. Şimdi harcımdan yarısına, yarısına koyuyorum. Evet. Şimdi yarısını kapatıyorum. Yarısına. Evet. Bir yarım daha kapatıyorum. Ve bir yarısına daha dedim. Şimdi soğumuş olduğum harçtan şöyle bol bol koyalım. Yufkamız çıktığı kadarıyla beş altı adet çıkıyor böyle.
Yanlarını kapatıyorum. İri bir sigara böreğe sarıyorum. Evet. Ve şuraya koyuyorum. Mesela fazla geldi. Böyle yapıp tek tek sarıp iki tanesini, üç tanesini dondurucuya atabilirsiniz. Hazır bir şey olmuş oluyor. Şimdi bunu fırına süreceğim. Nasıl kabardığını göreceksiniz. Harcınız bitti mi? Biraz sıvı yağ koyun. Hiç şey değil. Yani önemli olan ıslamak. Evet. Şimdi fırına sürelim. Şimdi fırını yüz doksanda turbo fırına ayarlıyorum. yüz doksanda pişiriyorum. Bakalım fırından pişmiş mi? Evet. Kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi iki tanesini de ayırdım. Bize fazla gelir diye. Bunu da hemen yemeğim olmadığı zaman fırına sürerim. Evet, sunumu hazır. Harika bir börek. Çıtırtısını duyardırsınız doku testi. Çok çok güzel olan bir börek. İnan çıtır çıtır bayılacaksınız. Afiyet olsun yapanlara. Hemen bu akşam deneyin.